Evet, Çoban ligde Tete, Ziyech, Zaha birlikte oynatmak için nasıl formül bulunmalı demiş.
Tabii burada sorulan şey İzzet Bey'in artı üç kuralı muhtemelen. Tabii bu kuralı oynatacaksanız, eğer Zaha'yı Kerem'in yerine oynatmayı düşünüyorsanız o zaman Kazımcan'ı da sahaya sürmeniz gerekiyor. Burada ne olacak? Ee, Kerem Demirbay zaten formayı merkezde alacak gibi gözüküyor. Stoper'de Abdülkerim standart zaten olan bir oyuncu. O zaman yapacağınız tek şey, ya da iki şey var aslında ama tabii burada İzzet Bey Tete'yi de sahaya sürelim dediği için Barış Alper opsiyonu artık taca çıkmış oluyor. Angelino'nun yerine Kazımcan'ı sahaya sürmeniz gerekiyor. Bu oyunda bunu getirir mi? Getirir. Yani çünkü ama şunu söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu mükemmel bir başlangıç yaptı. Bizi izleyenlere de lütfen sormak istiyorum. Sohbete hemen şu anda yazarlarsa çok sevinirim. Kerem Aktürkoğlu'nun performansını beğenme, beğenmeyen var mı aramızda? Yorumlarınızı bekliyorum.
Ee, tekrardan bir görüntü gitti. O sırada e, Osman Murat Uğur'un sorusunu cevaplayalım. İyi yayınlar. Zaha'ya on beş yirmi dakika verilmeli mutlaka demiş maçta, Kopenhag maçında. E, Zaha e, çok büyük bir beklentiyle Galatasaray'a geldi. E, zaten e, bir transfer çalımı meselesi de vardı Zaha'da. Ve e, maalesef sakatlıktan dolayı Zaha sahalara tam olarak çıkamadı ama şunu söylemek gerekli. Zaha eğer sahaya çıkarsa ve kendi performansını gösterirse e, gerçek e, bir etki yaratacaktır. Önemli bir etki yaratacaktır. Osman Bey'in de dediği gibi e, Galatasaray mutlaka Kopenhag maçında beş on dakika dahi olsa Zaha'ya süre vermeli ve e, önümüzdeki haftalar için e, Zaha'yı ısındırmalı diye düşünüyorum.
Evet, sorular ya da sorumuza cevaplar gelmeye başladı. Osman Bey, Kerem Aktürkoğlu'nun şu nokta itibariyle Zaha tarafından kesilmesi çok zor demiş. Ben de çok farklı düşüncede değilim açıkçası. Bunu söylemiş olur, olayım. Talha Bey, çıldıracağım hala Tete diyorlar diyor ya demiş. Kerem Barış on tane Tete eder. Kafayı mı yedin işte, biraz argo yaklaşmış. Ee, Talha Bey'e çok da katılmadığımı söyleyeyim. Evet, Kerem gerçekten mükemmel ama Barış'la Tete'yi yan yana getireceksek Tete'yi de bu kadar görmezden gelemem. Onu da söylemem lazım. Ee, arkadaşlar ben de Kazımcan tarafındayım ama Angelino Kerem'i kale içine itiyor demiş Osman Murat Uğur Bey. Angelino Kerem'i kale içine itiyor derken sanırım hücumdaki oyununda Kerem'in rakip kaleye çok yaklaşabildiğinden bahsediyor ve katılıyorum bu duruma. Kazımcan'la birlikte bu aksiyonlar çok fazla alınamıyordu.
E, tabii bu durumun e, defansif yönde de zafiyet yaratacağını söyleyelim e, sezon içerisinde. Evet, e, Angelino e, Kerem'in e, sol kanattaki e, hücuma gittiği andaki yerini dolduruyor ama bir de bunun defans yönü var. Burada da Galatasaray sezon içerisinde zafiyet yaşayabilir. E, bunu ekleyelim. E, Bir soru gelmiş. Ben Zaha'nın çok gereksiz bir transfer olduğunu düşünüyorum. Bana göre ihtiyaç olan bir oyuncu değil denmiş. Ben buna katılmıyorum. Zaha her türlü bir takıma katkı sağlayabilir. Bir takımı şampiyon yapabilir. Alex de Souza'lar, Sneijder'ler, Talisca'lar çok önemli oyuncular bunlar. Bu saydığım oyuncular tek başına dahi çok büyük güç katabilecek oyuncular. Oynadığı takıma seviye atlatabilecek oyuncular. Ben Zaha'yı da bu e, paketin içine koyuyorum. Zaha da e, performansıyla bir takımı e, rakiplerinin önüne bir iki üç tık e, öne atabilir. Çok önemli bir oyuncu.
Yani ben düşünmüyorum, evet. Ben de düşünmüyorum. Zaha'nın çok gereksiz bir transfer olduğunu düşünmüyorum. İzleyenimiz düşünüyorum demiş. O konudaki fikrim şudur. Zaha gerçekten çok önemli bir potansiyel ve Kerem'in bugünkü performansının etkilerinden bir tanesi de Zaha'nın varlığı bu arada. Onu da bence yok görmezden gelmeyelim. Kerem geçtiğimiz sezon e, mevki anlamında kendini o kadar rahat hissediyordu ki rekabet olmadığı için mevkisinde resmen koltuğunu kaybetme kaygısı yaşamamanın verdiği rahatlıkla performansı çok yukarılara çıkmıyordu. Ama bugün Zaha artık onun ensesinde. İyi olmak zorunda. Yani her an Okan Hoca gel Kerem kenara diyebilir. Bunun da farkında. O yüzden de Kerem'in de performansını yukarıya çeken bir Zaha var. Yani sadece tek başına Zaha değil. Zaha'nın gelmesi Kerem'in de kendini daha tedirgin hissetmesine sebebiyet verdi ve bence bu iyi performansın altında evet arkada Angelino'nun olması etkilidir ama bir taraftan da e, Zaha'nın formasına aday olması da var gibi gözüküyor.
Jim Bomlu sormuş. Bu maçta stoper tandemini bozarsak sizce sıkıntı olmaz mı e, demiş.
Bence, bence olacak. Stoper dediğimiz ikiliyi kolay kolay bozmamak lazım. Özellikle Sanchez'le Nelson'un bu kadar az antrenman yaptığı bir ortamda hadi gel böylesine kritik bir maçta kaleye geç, pardon stopere geç ikili dediğin anda bireysel hataları da peşinden getirebilirsin. Çünkü stoper ikilisi dediğimiz zaman sadece kendi yanında oynayan oyuncudan da bahsetmiyoruz. Merkez orta sahayla uyum sağlaması lazım. Yanında oynayan bekle, arkada oynayan kaleciyle ve bu uyum bazen aylar alabiliyor. Ve sizin ligde oynadığınız bir maçta bile stoperi bozduğunuzda böyle sallantı yaşarken Kopenhag gibi bir takıma karşı stoperi böylesine kritik bir maçta bozmak bence çok büyük bir risk. Okan Hoca şu an gelen bilgiler acaba mılar yaşadığı yönünde ama bakalım ne olacak? Ben e, Abdülkerim Nelson'la devam etmesi fikrindeyim.
Aslında bazı söylentiler vardı. Avrupa'da üçlü e, defansa, üçlü sisteme döneceğine dair. Belki e, bu maç değil, Kopenhag maçı değil ama ileride belki e, Abdülkerim, Nelson ve Davinson Sanchez'in birlikte oynadığı bir üçlü sistem Galatasaray'da olabilir. E, ancak bunun e, hatalı olabileceğini düşünenlerdenim. Çünkü e, baktığımız zaman en son Jorge Jesus e, üçlü sistemi denemişti ama e, başarı elde edememişti. Özellikle e, Süper Lig'de üçlü sistemin e, başarılı olmadığını görüyoruz. E, daha önceki bunu deneyen hocalarda ve takımlarda bunu gördük. E, sizce Zaha ilk on bir başlar mı demiş Hasan Bey. E, büyük pardon Ziyech, Hakim Ziyech, çok özür diliyorum. E, çok büyük bir ihtimalle Hakim Ziyech ilk on bir başlayacak. E, bunu ekleyelim. Samsun, Samsunspor maçındaki performansı Ziyech'e e, forma e, şansı yarattı. Okan Buruk e, Ziyech'e güveniyor ve Kopenhag maçında da e, çok önemli bir e, oyuncu olduğunu düşünüyor.
Evet Sercan, çok hızlı bir şekilde Galatasaray gündemini değerlendirmeye çalıştık. Kopenhag karşılaşmasında kadro şekilleniyor. Yeniden sayalım istersen. Kalede Muslera olacak, sağ bekte Boya olacak, diğer tarafta Angelino, stoper hattında Nelson kesin olarak var. Abdülkerim yerine e, Sanchez'in oynama ihtimali, yani parantez Sanchez diyoruz. Merkezde Kerem Demirbay, onun yanında Torreira, ön tarafta Tete, on numara pozisyonda Hakim Ziyech, diğer tarafta Kerem Aktürkoğlu, ileride de Icardi on bir ile Galatasaray'ın oynaması, sahaya çıkması bekleniyor. on bir oyuncunun onu şu anda üç aşağı beş yukarı netleşmiş durumda. Herhangi bir ağrı, sızı olmadığı sürece bu on bir adamın onu sahada olacak. Diğer isim olan işte Abdülkerim'le e, Sanchez arasındaki karar da artık bugün en geç yarın sabah antrenmanında netleşmiş olacak. Bizler de futbol